Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Car Parking Multiplayer'de ön kaldıran araba nasıl yapılır hemen onu, gö onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar sadece bir tane arabayla ön kaldırabilirsiniz. O arabada yüz yirmi beş binlik bir araba. Şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar o arabada sadece bununla ön kaldırabilirsiniz. Get diyorsunuz arkadaşlar buradan. Şimdi ilk başta arkadaşlar ön kaldıran araba nasıl yapılır? Car Upgrade'e geliyorsunuz, yani ayarlara. İlk başta buradan süspansiyon ben şöyle her şeyi sıfırlayacağım. Size bir daha göstereceğim. Şöyle her şeyi bir sıfırlayalım, sıfırlayalım. Sonra göstereyim size. Arkadaşlar bakın. Şu şunu full. Bunu da full. Şunu da fullleyin. Bunu da fullleyin. Şunu da fullleyin. <clears throat> Bunu da, bunu da. Şunların hepsini fullliyorsunuz buradakilerin. Ve şu en alttakini sadece sekiz yapıyorsunuz. Bunu elli sekiz yaptıktan sonra dön diyorsunuz. Burada jog, jog diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın bunu şöyle tekerleğe yaslayıp şöyle en üste çıkartıyorsunuz böyle. Ondan sonra <clears throat> zaten görmüş olduğunuz gibi şimdi arabamız hazır. Bu kadar basit. Gördünüz, araba bu kadar basit. Ön kaldırabiliyor hemen City. Burada City'yi seçiyorum ben. Siz hangisini oynamak istiyorsanız. Seçtim. <clears throat> Şimdi görmüş olduğunuz gibi göstereceğim. Hadi gir abi oyuna. Evet girdi. Birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Bakın. Hazır mısınız? İşte araba böyle ön kaldırıyor. Hatta şöyle bir şöyle yapalım. Hop. Ve abi dur bir rahatsız, rahatsız etmeyin bir dakika ya. <clears throat> Rahatsız etmeyin be. Bakın. Ne basılı tutuyorsun ve de hop of. Mükemmel ön kaldırıyor görmüş olmanız be. Videomuzu kadar beğenmeyi unutmayın. Bay bay.